Selamlar. Bugün Dubai'deyiz. Taksideyiz. Ve em, taksi nasıl çağırabilirsiniz bundan bahsedeceğim. Ne gibi avantajları, dezavantajları var ondan bahsedeceğim. Em, dil eğitimine gelen öğrencilerde benim gördüğüm şey, zaten hani herkes otobüs kullanıyor. Otobüsler gayet uygun. üç dirheme kısa mesafe açılıyor. Ne kadar uzağa giderseniz o kadar ödüyorsunuz. Maksimum da yedi buçuk dirhem ödüyorsunuz ama hani maksimum ödeme şansınız çok yok. Çünkü hani okulunuzdan ve konaklama yaptığınız yerlerden, özellikle English Path Dil Okulu'na geldiyseniz her yer çok yakın. Ee, okulun aşağısında marina var. İşte konaklama yaptığınız yerde Dubai Mall'a, Burj Khalifa'ya falan gidebiliyorsunuz. Ee, işte G B R Beach'e gidebiliyorsunuz ya da Jumeirah'a gidebiliyorsunuz. Em, taksiler oldukça geniş ve lüks. Hemen işte her takside buralarda işte sizin için böyle kablolar var. Telefonunuzu hem Apple hem de işte Google, Android vesaire şarj edebiliyorsunuz. Bütün şarj uçları var. Bütün bindiğim taksilerde gördüm. Taksiciler gayet kibar ve, em, eğer internetiniz yoksa işte paylaşmasını rica ettiğinizde her şeyi yapıyorlar. Em, onun dışında Careem diye bir app var. Bunu kullanarak biz taksi çağırıyoruz. Bu app içerisinde, e, Çinlilerin WeChat'i var. Onun gibi. E, A'dan Z'ye her şey var. Eskiden insanlar P C R testini bile o testten yapabiliyormuş. E, taksi çağırabiliyorsunuz, yemek sipariş edebiliyorsunuz. İşte laundry var, laundry kullanabiliyorsunuz. Hani kıyafetleri kullanabil-, e, yıkayabileceğiniz lokasyonları falan gösteriyor. Yani yirmi otuz tane seçenek var yapabileceğiniz ama bizim en çok kullandığımız taksi oldu ve yemek oldu. Tavsiyem şu olacak. E, app'e girdiğinizde giriş ekranında bir kaydırıcı var, slider. Orayı sürekli takip edin. Orada sürekli indirim veriyor size. İşte yemekten yüzde yirmi, takside yüzde yirmi beş, hatta mesela, e, oraya, orada, e, Apple Pay gibi bir cüzdan var. Oraya para yükleyip oradan harcayabiliyorsunuz. O şekilde yaptığınızda, kampanyalarına katıldığınızda mesela takside ve yemekte işte yüzde yirmi beş, yüzde elli size, e, geri ödeme yapıyorlar. Ve orada sizin bakiyenizden işte yemek alabiliyorsunuz, taksi kullanabiliyorsunuz. E, taksiyle de hemen hemen her yer otuz kırk dirheme gidilebiliyor. Yani eğer öğrenciyseniz, e, dört kişi binebiliyorsunuz taksiye. beş kişi için zorlamayın. E, dört kişi binebiliyorsunuz ve hani otuz dirhem olduğunda mesela konaklama yaptığımız yer Esar bizim. E, okul genelde bunu hediye ediyor size bir ay için. Beğenirseniz devam edip uzatabiliyorsunuz. E, ve paylaşımlı odalara bayağı uygun olduğunu biliyorum. Mesela Esar'dan Dubai Mall'a, e, gökdelenlerin olduğu bölgeye, işte Downtown Dubai'ye, Burj Khalifa'ya, em, La Mer Beach'e falan. Ee, otuz kırk dirhem kadar yazıyor. dört kişi düşündüğünüz zaman on dirhem yapıyor yani kişi başı, ama merak etmeyin. Bu sadece hafta içi için. Hafta sonu zaten o, e, ev sahibi konaklaması size ücretsiz bir şekilde ya işte cumartesi plaja götürüyor. Pazarda ya başka bir plaja ya da turistik lokasyona götürüyor.
Bu arada okulda da shuttle'lar var zaten.
Okula aynen, zaten ulaşım kullanmıyorsunuz. Günde yedi sefer gidip yedi seferde geliyor. Shuttle dediğimiz otobüsler var. Yani ortalama her saat kalkıyor diyebilirim. Ee,
Okul da etkinlikler düzenliyor zaten. Hafta içi okul, hafta sonu da yurt etkinlikler düzenliyor.
evet. Aynen. Bunu hiçbir yerde bulamazsınız. Hafta sonu yur- yani yurtlarınız mutlaka etkinlik düzenler ama sizi böyle ücretsiz bir şekilde götürüp getiriyor olması çok büyük bir avantaj. Özellikle sosyalleşmek konusunda problem yaşayan öğrenciler için büyük bir avantaj. Neden? Em, ya geldiniz, içine kapanık takılıyorsunuz, adaptasyon probleminiz olacak. Bütün arkadaşlarınızı ücretsiz bir şekilde plaja götürdüğü zaman kimse hayır demiyor ve gittiğiniz zaman yani on tane yirmi tane arkadaşınız oluyor, yabancı arkadaşlarınız oluyor, işte sahilde voleybol oynuyorsunuz, hep beraber pizza yemeye gidiyorsunuz. Yani yap- yaptığınız birçok aktivite var, yapabileceğiniz birçok şey var. Em, şehri izlemek de güzel. Bütün şeritler, bütün otoyollar neredeyse sekiz şerit Dubai'de ve yani sekiz şerit de olsa ufak tefek trafik olabiliyor ama bir yerden bir yere gitmek hiçbir zaman bir saatin ya da kırk beş dakikanın üstünde olmadı Dubai'de. Onun için takside bu şekilde açıklandı.